Oğlunuzun burslu okuması ama ona rağmen şimdi çok volümlü bir iş yapması değil mi? Böyle bir idea, gemi alması mesela. Gemi dediğin de kayık gibi bir şey değil ki başbakanım. Koca gemi milyon dolar.
Yok, karıştırdınız.
Burs alan başka, gemi alan başka.
Ha? Ha ne ama yani neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi?
Çocuklarınız olarak yani.
Kaç para bilmiyorum ama.
Şimdi bir dakika ya.
Çok para yani.
Gemi ulaştır.
Şimdi Kadir'cim, şimdi gemi var, gemicik var.
Gemicik mi efendim sizinki?
Şimdi bir dakika ona geleceğim. Bir de bunun sıfırı var, eskisi var. Şimdi siz kalkar on beş, on altı, on yedi yaşında bir gemi alır ve bu gemi de küçük bir, yani o gemiciklerden olursa ve bunun da ödeme koşulları gayet iyi olursa, kredi sistemi falan gayet iyi olursa, kendi kendine hatta ödeyebilecek bir noktada olursa niye alınmasın? Kalkar üç yüz, dört yüz, beş yüz bin dolar peşinatla bir gemi alabiliyor. Ondan sonra taksidini de bu gemi kendisi ödeyebiliyorsa bunu yapabilirsiniz.
İyiymiş, biz de yapalım başbakanım.
E yapın, bulabilirseniz yapın.
Nereden bulacağız bilmiyoruz ki.
Koşturacaksın, çalışacaksın. Bak az önce bana ne diyorsun? Parayı bulmaya başladım diyorsun.
Yok <laughs> aman efendim ne diyorsun?
Onun için yaşam koşullarım değişti dedim.
Yok estağfurullah.
Sayın Başbakanım.
Sen latife yaptın. Başbakanım beni ne karıştırıyorsunuz ya?
Şimdi.